Merhaba arkadaşlar. Yine yenen yabani otlardan bir tanesi. Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs aylarında çıkar. Genellikle halk arasında gelin parmağı olarak bilinmektedir. Kavurması yapılır, salatası yapılır, yemeği yapılır. Diğer baharlı bitkiler gibi. Yabani olarak çıkar. Bildiğimiz nane gibi hızla etrafa yayılan bir yabani ottur. Ekilmesine, bakımına gerek yoktur. Bahçenizde bu ota rastladığınızda bahçenizin bir kenarına ekip köküyle beraber söküp ekim yaptıktan sonra etrafını taş ya da tahtalarla çevirin. Çünkü hızla yayılan ve bahçenizi istila edebilecek bir ottur. Sağlık açısından bilinen, bilinmeyen birçok faydaları vardır. Doğal, sağlıklı ve organik yenebilen yabani otlardan bir tanesidir.